Yeah, make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Turaç. Bugünkü videomuzda sıfırdan 10 dolara video serimizin ilk bölümünü çekeceğiz. Bu video serisinde neler olacak peki? Tabii bir günde, iki günde olacak bir süreç değil. Baktığımız zaman 10 dolardan 100 dolara yaklaşık 10x'lik bir kar potansiyeli sağlamamız gerekiyor. 10 dolar ortalama olarak bir öğrencinin de, 18 yaşında bir insanın da, 15 yaşında bir insanın da, 20 yaşında, 30 yaşında bir insanın da kolaylıkla bulabileceği bir para günümüzde. 270-280 lira gibi bir para yapıyor. Peki bu parayı nasıl biz 100 dolara ve daha fazlasına çıkarabiliriz? Aslında bununla ilgili bir video serisi olacak. Gördüğünüz gibi cüzdan bakiyesi olarak 10 dolar. Ben burada kullanmadığım bir Binance cüzdanına para gönderdim ve ilk işlemimizi de aldık. Bu videoda tek tek işlemleri neden aldığımızı ve bakiyemi nasıl etkilediğini, bununla ilgili bir video olacak. Bu videoda öncelikle söylemem gereken şey, 10 dolarımız olduğu için ve çok yüksek kar potansiyeli sağlamamız gerektiği için çok yüksek riskli işlemlere gireceğim. Normal hayatınızda bunu küçük paralarla tabii ki yapabilirsiniz ama çok yüksek meblağlarla bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle stoplu ve analizine uygun işlem alın. İlk başta girdiğimiz zaman burada bir gördüğünüz gibi Bitcoin USDT işlemi aldım ilk paramızda. Gördüğünüz gibi cüzdan bakiyesi olarak burada 10 doları gösterdim. Hatta orada şey kalacağı için şuradan görebilirsiniz. Burada marj olarak da bütün marjla işleme girdim. Yaklaşık 2.8 dolarlık bir zararımız var ilk işlemde. Hatta 3'e çıktı. Peki bu işlemi alırken neden aldım? Şimdi analiz kısmında bunu göstereyim size. Baktığımız zaman 15 dakikalık grafiğe bakarak yaptım ben bunu. 1 saatte geçtiğimizde burada fresh bir supply'ımız olduğunu, daha önce kullanılmamış bir supply bölgemiz olduğunu gördüm. Ve fiyatın gerçekten imbalance'lar bırakarak, ciddi fiyat boşlukları bırakarak yükseldiğini gördüm. Bu benim için orta noktadan, bu premium ucuzluk noktasından, ve ucuzluk noktasından, şu orta noktasından shortlamaya çalıştım elimden geldiğince. Burada hedefimiz dediğim gibi bu imbalance'ın kapanması olacaktır. İlk işlemimiz olduğu için de yüksek risk oranıyla işleme girdim. Baktığımız zaman hedefim benim burada aslında bu nokta. Bu da yaklaşık 3-3,5 R'lık bir pozisyon yapıyor. 10 dolarlık bir pozisyonumuz olduğu için bu yaklaşık pozisyonumuzu 3-3,5 katına çıkaracak bir pozisyon. Bakalım başarılı olacak mı yoksa bir 10 dolar daha atıp başta mı başlayacağız bu serüvene? Şimdilik bu kadar. İşlemlerde ekstra devam etme süreci, kapanma süreci ya da patlama süreci olursa bunu da sizinle paylaşacağım. Bu bir tık uzun bir video olacak ve 3-4 bölüm şeklinde devam ettirmeyi düşünüyorum. Umarım videonun sürecinde ve izlerken eğlenirsiniz ve size de bir katkım olur video sürecinde. Gelişmeler oldukça videoyu yeniden başlatıp devam edeceğim. O bölgelerde belki kamera açmayabilirim hızlı bir şekilde hemen bilgi vermek için. Video sonunda yine kameralı bir şekilde değerlendiririz. Şimdilik bu kadar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. 3 Ekim günündeyiz. Dün piyasada çok bir hareket yaşanmadı. Lakin gece saatlerinde TP noktamıza gelmiş dün aldığımız işlem.
O yüzden dün bir güncelleme geçemedim. Bütün paramızda tek bir işlemde bütün paramız Bitcoin USDT chartında olduğu için hepsini oraya yatırdığımız için bir güncelleme geçemedim. Sabah uyandığımda da TP noktamıza gece 12.30-1 civarında TP noktamıza geldiğini gördüm. Gelip burada Binance hesabımıza baktığımız zaman da dün yatırdığımız 10 dolar 32.27 dolara ulaştığını görüyoruz burada. Peki şimdi ne yapacağız? Yeni işlemi nasıl alacağız? Girmeden önce kayda birkaç chart inceledim. Uni USDT shortlamayı düşünüyorum. Şöyle uzun grafikte baktığımız zaman 4 saatlik grafikte gerçekten güçlü olabilecek bir direnç bölgesinde olduğumuzu görüyoruz. Aşağı yukarı doğru sert kırsa da hızlı bir şekilde aşağı doğru iniyor ve BTC grafiğinin de daha aşağı gideceğini düşündüğüm için bu chart üzerinde bir short işlem almayı düşünüyorum. İkinci işlemimiz büyük ihtimalle şöyle girip yakın zaman diliminde de baktığımız zaman ortalama olarak şu bölgelerden, şu bölgenin ortasından yine premium entry girdiğimiz gibi ucuzluk noktasına geldiği zaman fiyat ortalama şu bölgelerden ben short diyeceğim. İkinci işlemimiz bu olacak. Ayrıca tüm parayı bu sefer bu işleme yatırmayacağım için çünkü bakiyemiz 32-33 dolara ulaştı. Dediğimiz gibi Bitcoin USDT chartında risk etmiştik. 3.39 R oranı vardı. Bütün paramızı risk ettiğimiz için işlem ücretlerini çıktığımız zaman 32 dolar, tekrar bakalım 32 dolar 27 sent gibi bir para kaldı elimizde. İşlem ücretlerine ve komisyonları çıktığımız zaman. O yüzden artık bütün paramızı yatırmamızı gerektirecek bir durumumuz yok. İlk kurşunumuz tek kurşundu. Bunu güzel bir şekilde sıktık. Şimdi artık 2-3 işleme bölecek şekilde devam edebiliriz. Şimdiki sıradaki alacağımız işlem Uni olacak. Büyük ihtimalle şu noktalardan artık 4,5 civarlarından buralardan short diyeceğim. Bir güncelleme olacağı zaman ya da başka bir chartta tekrar işlem alacağım zaman videoyu yeniden başlatacağım. 4,5 gibi işleme gireceğimi söylemiştim ve 4.5 üzerinden attığım emir gerçekleşti. Uniswap üzerinde. Uniswap'ın chartını açalım şimdi. Baktığımız zaman bu bölgeden gireceğiz demiştik. Artık giriş noktasına stop koyabiliriz ve yani bu işlem ters dönse bile artık zararsız bir şekilde bu işlemden çıkabiliriz. Şu an 2 dolar yakın bir kar var. Yani Uniswap üzerinden maksimum 25x girebiliyoruz ve 10 dolarlık bir marjin işlem açtığım için ortalama bu kadar bir kar bıraktı bize. TP'ye geldiği zaman da 4 dolar gibi bir kar potansiyeli sağlayacaktır bize. Toplam 34 dolara yaklaştı marjin bakiyemiz. Onun haricinde render üzerinde bir pozisyon almak istiyordum. Bu bölgeden yaklaşsaydı ve işleme girseydik eğer bu bölgeden buranın da videosunu çekecektim. Lakin beni içeri almadan ters döndü işlem ve bu da yarısına kadar TP olmak üzere. Bu işleme giremedik. Şu an sadece Uniswap işlemim var. Bu da bir gelişme olursa, stop olursa ya da TP olursa tekrar başlatacağım veya başka bir işlem alırsam orada da göstereceğim. Tabii ki bu aldığım işlemlerin bu kadar detaylı anlatmamın aslında bir yararı yok size. Çünkü zaten bu işlemleri aldıktan sonra bu videoyu çekiyorum. Yine de işlemleri nasıl aldığımı, hani siz de bir 10 dolar atarak 20 dolar atarak piyasaya nasıl paraları kazanabileceğinizi gösteriyorum. Benim yaptığım işlemleri ya da işlem alış stillerime bakarak siz de ona göre kendiniz bir strateji belirleyerek bu paraları kazanabilirsiniz. Aslında amacım bu. Yoksa canlı yayın açmam tabii ki daha mantıklı olurdu. Gelişme oldukça videoyu yeniden başlatacağım. Şimdilik bu kadar.
10 dolar 100 dolara serüvenimizin aslında bir gününü şu an tam olarak tamamladık. Bir gün içinde neler yaptık? Bununla ilgili bir özet topluluk halinde geçerek artık bu videoyu bitireceğim. İlk başta bir tane Bitcoin short işlemimiz oldu. Gerçekten çok başarılı bir işlemdi ve tek kurşunumuzu o işleme sıktığımız için yaklaşık 22 dolar gibi bir kar potansiyeli sağladık 10 dolarla. Toplam bakiyemizi bu 33, 32, 33 dolarlara çıkardı. Bu gerçekten çok yüksek bir kar marjıydı. Yaklaşık 2x katladık paramızı. Daha sonra Uniswap üzerinde bir işlem aldık. Uniswap işlemimiz maalesef stop oldu. Render üzerinde bir işlem almak istedik. Hedef noktamıza gelmeden geri döndü fiyat. Yine o işlemi de alamadık. Uniswap işlemimiz dediğim gibi giriş noktamızdan yeniden kapandı. Yani herhangi bir zararımız yok. Onun haricinde şu an bugünlük başka bir işlem almayı düşünmüyorum. Çünkü yaptığım analizler bir tanesi stop oldu. Bir tanesine de giremedik. Demek ki ben burada bir şeyleri yanlış yaptım ya da yaptığım stratejimi geliştirmem gerekiyor. Böyle durumlarda bir defa iki defa stop olduğunuzda ya da bir defa iki defa işleme girmeden sizin işleminizi almadan TP'ye gittiğinde fiyat yapmanız gereken şey aslında işlem almamak. Bir tık geri çekilip ne olup bittiğine bakmamız gerekiyor. Biz de öyle yapacağız. Tam olarak bir günü doldurduk. Bir günlük bir süreçte güzel bir kar potansiyeli sağladık. Bir tane girişten stopumuz, bir tane 3 R'lık, 3.5 R'lık bir pozisyonumuz, bir tane de işleme girmemiş bir pozisyonumuz oldu. Yarın bu işlemlere devam edeceğiz. Bu serüvende 10 dolardan 100 dolara serüveninde ilk bölümümüzü tamamladık. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur. Umarım izleyenleri için bilgilendirici bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Teşekkürler.